Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Türk yatırımcılar için Amerikan hisse senedi almak mantıklı mı? Ve nasıl ve nereden Amerikan hisse senedi alabiliriz? Bunları göstermiş olacağım. Öncelikle Türk yatırımcılar için Amerikan hisse senedi almak ne kadar mantıklı? Bunun bir hesabını yapalım. Hesap içinde Tesla şirketini seçtim. Tam grafik olarak gösterelim ve bundan tam 3 sene öncesine gidelim. 2019 Ağustos ayına. Şu an Ağustos ayındayız. Yaklaşık 15 dolarmış bir tane Tesla şirketinin hissesi. Hemen hesap yapalım. Biz 2019'da 10.000 TL'lik Tesla şirketi almaya karar verdiğimizde tabii o zamanki dolar kurunu bilmemiz gerekiyor. 5 lira 56 kuruşmuş. Yani 5,5 lira diyelim düz hesap bölü 5,5. 1818 dolarlık Tesla şirketi alacağız 2019'da. Bunu da tabii 15'e böleceğiz. Yaklaşık 121 adet Tesla şirketi almış oluyoruz. Bunu günümüzde satmaya karar verdik. Şu anki fiyatı 288 dolar çarpı 288 eşittir 34.909 dolar çarpı bugünkü kur 18 lira 15 kuruş eşittir 633.000 TL, 600 TL. Bundan enflasyonu da düşmemiz gerekecek. 2019 ayındaki enflasyon yani 10.000 TL günümüzdeki ne kadar paraya eşdeğermiş? Bunun hesabını yapıyoruz. Evet, 23.600 TL'ymiş. Biz bunu 33.000 diyelim. Reel enflasyon bu devletin açıklamış olduğu aylık enflasyonlar hesaplanarak hesaplanmış tutar. Biz bunu hadi 33.000 diyelim. 23.000 olmasın da 33.000 olsun. Eksi 33.000. 600.000 TL gibi net bir kar elde etmiş oluyoruz. Yani bundan 3 sene önce 10.000 TL yatırmış olsaydık şu an 600.000 TL'miz olacaktı Tesla şirketine. Şimdi Türk Hava Yolları'na gelelim. Yerli bir şirket. Tekrardan 2019 Ağustos'a gelelim arkadaşlar. 2019 Ekim, Eylül, Ağustos. Yaklaşık 12 TL civarında. Biz bunu hadi 10 liradan hesaplayalım. Şu anki fiyatı 70 TL. 10 liradan hesaplayalım. Tekrar 10.000 TL'lik alıyoruz. Bölü 5,5. Bunu tabi dolar olarak hesaplayacağım ben. Yoksa düz mantıkta 10 TL'den hani 10.000 lira 70.000 lira olacaktı. Ama Türk Hava Yolları da dolar karşılığında satılan bir hisse olsaydı o zaman ne olacaktı? Bunun hesabını yapıyoruz. Eşittir 1818 dolar bölü 10 181 adet almış olacaktık. Çarpı 70, 12.727 çarpı 18, yanlış oldu. 18 lira 15 kuruş yapacaktım. Tekrar hesap yapmam gerekecek bu durumda. 10.000 TL bölü 5,5 TL 1818 dolarlık Türk Hava Yolları alacağız. Bölü 10, 10 dolar yapıyorum. TL ama dolar hesabı yaptığımız için 181 adet almış olacağız. Çarpı 70 tekrar çarpı 12.727, 12.727 çarpı 18, 15, 230.000 TL. Bakın arkadaşlar 230.000 TL oldu. Neden 230.000 TL oldu? 70.000 TL değil de çünkü dolar 3'e katlamış oldu yaklaşık olarak. Bu sebepten dolayı yerli hisse senedi değil de Amerikan hisse senedi almanın bizler için sağlamış olduğu mantık ve kar marjı, doların Türk parası karşısındaki değerlenmesi, dolar cinsinden yatırımın da bizler için muazzam bir fırsat olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu sebepten dolayı Türk yatırımcılar için tabii ki de Tesla, Apple ya da dolarla satın alabileceğimiz hisse senetleri almak oldukça mantıklı. Peki bu işlemi nasıl gerçekleştirebiliyoruz? Nasıl Amerikan hisse senedi satın alabiliyoruz? Midas diye uygulama var. Açıklamalar kısmında ben referans linki bırakacağım. Ve bu referans linki ile üye olursak 5 dolar gibi bir hisse senedi kazanmış olacağız İlk yatırım yaptığımızda. Midas uygulamasını mobil olarak anlatmak istiyorum ben. Telefona indirdik, üyelik işlemlerinizi gerçekleştirdiniz ve Midas'a para göndermeniz gerekiyor bankanızdan. Göndermiş olduğunuz parayı dolara çevirerek Midas uygulaması üzerinden burada istediğiniz hisseleri, istediğiniz Amerikan hisselerini satın alabiliyorsunuz. Ve yatırımın enleri diye bir bölüm var. Bakın burada da en çok yükseliş potansiyeli olanlar, yenilebilir enerji fonları, geleceğin en büyükleri, borsayı yenen hisseler gibi birçok gruplara ayrılmış hisseler var. Örneğin borsayı yenenler hisselerine gelelim. Burada bakın bir sürü hisse var. Amerikan hisseleri. Artık bunlardan hangisini almak isterseniz üzerine gelip alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin Tesla şirketi var burada. Al dediğiniz zaman Tesla şirketinde satın almış olabiliyorsunuz. Oldukça kolay bir uygulama. Dediğim gibi Amerikan hisse senedi almanın Türk yatırımcılar için en kolay şekilde satın almasını gerçekleştiren bir platform. Açıklamalar kısmındaki referans linkiyle de eğer üye olup kaydolursanız 5 dolar gibi hisse senedi satın alacağımız bir dolar kazanmış olacağız. Bu da uygulamanın bizlere sunmuş olduğu ne diyelim bir güzellik açıkçası. Eğer sorularınız varsa arkadaşlar Midas'la ilgili açıklamalar, yorumlar kısmına belirtin. Midas'la ilgili daha sonra satın alım aşamalarını göstereceğim. Bu video biraz daha Amerikan borsalarını satın almanın mantıklı mı, mantıksız mı olduğunu anlatmak içindi. Kanalımıza abone olursanız da mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere.